Türkiye'nin Sesi Altınçağ Partisi, SES Partisi, Ramazan ayının manevi atmosferinde partilileri ve vatandaşları bir araya getiren iftar programı düzenledi. İftar programına SES Partisi Genel Başkanı Atıf Özbey ve parti yöneticilerinin yanı sıra Kurucu Genel Başkan Ayhan Bilgen, Yeni Yol Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Bülent Kaya, Deva Partisi Genel Sekreteri Yusuf Türkmen, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ali Aydın, Hüda Par Batman Milletvekili ve Parti Sözcüsü Serkan Ramanlı, Gazeteci Fehmi Çalmuk, Mazlum-Der temsilcileri, Köklü Değişim Dergisi temsilcileri, Kars Kağızman Dernek Başkanı, Kanal 5 temsilcileri, Elips TV temsilcileri, Cumhur Haber Ajansı temsilcileri katıldı. Yoğun katılımla gerçekleşen programda birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Siyasi partilerimizin pek kıymetli temsilcileri, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, gazeteci meslektaşlarım, Türkiye'nin Sesi Altınçağ Partimizin MKYK il ve ilçe yöneticileri, hepiniz bu düzenlenmiş olduğumuz iftarımıza hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Ramazan-ı Şerifimiz başı rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluş olan bir aydır. Cenab-ı Allah nice Ramazanlara hep birlikte ulaşmayı bize nasip etsin. İçinde Kadir Gecesi var inşallah. 1000 aydan daha hayırlıdır. Onun sevabından da her birimizin faydalanmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Değerli arkadaşlar, 31 Mart bizim partimizin de kuruluş yıl dönümü. Onu da Cenab-ı Allah milletimize, ülkemize, SES Partisi camiasına hayırlı kılsın inşallah şimdiden.
Sayın Genel Başkanımız ve Kurucu Genel Başkanımızın bu güzel organizasyonda birbirinden farklı kesimleri, sivil toplum kuruluşlarını, siyasi partileri ve medya mensuplarını bir araya getirmeleri vesilesiyle kendim ve burada misafirlerin adına kendilerine teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Türkiye'de siyaset ayrıştırma, ötekileştirme üzerinden maalesef hep dizayn edilmeye çalışıldı. Bugün ve buna benzer faaliyetler ve organizasyonlar aslında siyasetin bizi daha fazla birbirimizle kucaklaşmaya, daha fazla birbirimizle bütünleşmeye vesile olması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Ben hepinize bereket, rahmet ve cehennem azabından kurtuluş vesilesi olan bu Ramazan-ı Şerifinizi kutlamak ve inşallah 2 hafta sonra Bu bereketli ayın bayramına da kavuşmak dileklerimle hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Önceki dönem ve şimdiki genel başkanlarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, basın mensuplarımız, değerli misafirler, bu güzel Ramazan programında bizi bir araya getirdiği için ben de Sayın Genel Başkanların şahsında SES Partisi camiasına çok teşekkür ediyorum. SES Partisi Türkiye'nin sesi olarak yola çıkan hem kurucuları hem de genel başkanlarının dostlarımız oldu ve kendilerini çok sevdiğimiz, kendimizden ayrı görmediğimiz çok değerli siyasetçiler ve gerçekten bin bir zorlukla siyasi partilerini kurup güzel bir şekilde de siyasi faaliyetlerine devam ediyorlar. Ben bölgemizin, ülkemizin ve dünyanın şekillenmekte olduğu bu süreçte SES Partisi'nin Türkiye'ye çok ciddi bir ses olacağına inanıyorum.
Ben de aynı kısalığı gözeteceğim. Türkiye'de siyasetin değiştiğine dair en net işaretlerden birisi kısa konuşabilen siyasetçiler artık var galiba. Bu umut verici. Çünkü aslında halinizle meramınızı ifade edebileceğiniz bir dönemden geçiyoruz. Sözün yetmediği, sözün durumu ifade edemediği bir atmosferdeyiz. Aramızda aslında farklı sıfatlarla çok sayıda Mazlum Derli var. Parti kimliği ya da doğrudan dernek adına.